on yedinci hadisimiz Haddesena İsmailu kâle haddeseni Malik. Evet. E, bu hadis-i şerif yine İmam Buhari'nin üstadı e, kanalıyla e, İmam Malik'ten rivayet ettiği bir hadis-i şerif. An Zeyd ibn Eslem, Zeyd bin Eslem'den, an Ata ibn Yesar, an Abdullah ibn Abbas radıyallahu anhuma kal hasefeti şemsu ala ahdi Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberimiz zamanında güneş tutulmuştu. Fesalla, Peygamberimiz namazı kıldırdı. Kal ya Resulallah ra'aynake tenavelu şey'en fi makamike sümme ra'aynake teka'ka'te. Ya Resulallah, biz namaz kıldığın yerde sanki bir şeye elinizi uzattığınızı gördük. Sonra da geri geri adımlarla uzaklaştığınızı gördük. Bunun sebebini öğrenmek istiyoruz dediler. Kale sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamberimiz buyurdu ki İnni uritul cenne, bana cennet gösterildi. Fetenaveltu minha unkuden, bir salkım aldım cennetten. Velev ahaztuhu, almak için elimi uzattım. Velev ahaztuhu, bir alabilseydim, le ekeltum minhu ma bakiyetid dünya, dünya durduğu müddetçe o salkımdan yemeye devam edecektiniz. Nasıl bir salkım? Dünya durdukça yiyen yiyecek yiyecek ama bitmek bilmeyen bir üzüm salkımı. Büyüklüğü mü, tatlılığı mı, lezzeti mi, zevki mi, yoksa yedikten sonra tekrar tekrar yerine başka e, başkasının gelmesi mi? Allahu alem. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz böyle bir ifadede bulundu. Bir üzüm salkımını almak istedi. Eğer bir alabilseydim, yetişebilseydim, dünya ayakta kaldığı müddetçe ye babam ye tabiri caizse yemeye devam edecektiniz ama bir türlü bitiremeyecektiniz diyor Aleyhissalatü vesselam Efendimiz. Ya ma bakiyeti dünya ey muddete bakay dünya ile intihaiya. Yani kıyamet kopuncaya kadar yemeye devam etseniz bitiremeyecektiniz. Evet. Kıyil lem ye'huzil unkut. Salkımı almadı. Li'ennehu kâne min ta'amil cenne. Çünkü cennet yiyeceklerindendi. Ve huve la yefna. Cennet yiyeceği de asla bitmez, tükenmez. Yediğiniz zaman gerisi geliyor. Yani dünya duruncaya kadar, kıyamet kopuncaya kadar yemeye devam etseniz bitiremeyecektiniz. Evet. Ve la yecuzu en yu'kele fid dunya illa ma yefna. Dünyada ise ancak fani olan, geçici olan şeyler yenebilir.
لِأَنَّ اللّٰهَ تَعَالَى خَلَقَهَا لِلْفَنَا فَلَا يَكُونُ ف۪يهَا شَيْءٌ مِنْ اُمُورِ الْبَقَا. Çünkü Allah dünyayı geçici olarak yarattı. Ebedi olarak kalacak şey dünyada bulunmayacaktır. Evet, bu hadisi şerifte Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bu güneş tutulmasıyla ilgili kendisine cennetin ve cehennemin gösterildiğini anlatıyor. Evet, bugün güneş tutulması olayı takvimlerde saati, günü, tarihi gayet açık net şekilde bildiriliyor. İnşallah böyle bir uygulama Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından, müftülükler tarafından böyle bir uygulama, böyle bir sünnette inşallah yaşanır. Vakti müsait olanlar e, güneş tutulmasında veya ay tutulmasında bu namazı kılarak Cenab-ı Hakk'a karşı bu namazla ilgili görevlerini yerine getirmiş olurlar. İslam asla bilime aykırı değildir. Teknolojiyle çatışan hiçbir emri yoktur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bin dört yüz sene önce güneş tutulması ve ay tutulması olaylarının ilahi kudretin delilleri olduğunu açıkça ifade etmiştir. Evet, bu hadisi şerifle bugünkü dersimizi burada noktalıyoruz. Allah'a emanet olun diyoruz.